Siz şimdi ekmek yemiyorum diyorsunuz ama makarna da yemeyeceksiniz. Siz şimdi ekmeği, pilav da yemeyeceksiniz, bulgur da yemeyeceksiniz, siyez bulguru da yemeyeceksiniz. Arpa da yemeyeceksiniz, çavdar da yemeyeceksiniz, yulaf da yemeyeceksiniz, pirinç de yemeyeceksiniz, mısır da yemeyeceksiniz, patates de yemeyeceksiniz.
Ben pek de yemem ama Canan Hanım dedi diye yedim.
Lahmacun yiyebilirsiniz dedi, lahmacunlar, çiğ köfteler kapış kapış gitti.
İyi yapılmış lahmacunun hamurunda maya yoktur. Onun üzerinde undan daha fazla et vardır, undan daha fazla yağ vardır, undan daha fazla soğan vardır, undan daha fazla maydanoz vardır, sumak vardır. Yanında da yayla ayranı vardır. Onun için oradaki unun zararı örtbas edilmiştir efendim. Oradaki unun zararı örtbas edilmiştir efendim. Oradaki unun zararı örtbas edilmiştir efendim.
What? Bro, what are you talking about, man? Bro, I'm out, man. That nigga's tripping.
Dostlar, ibofesyonel fitness kanalına hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Ben İbrahim Kızılırmak A K A İbofesör. Bugün sizlere planımda olmayan bir videoyu çekeceğim. Bunun sebebi de şu. Uzun zamandır yüzlerce kez, onlarca kez denk geldim bu soruya. Hocam kilo vermek istiyorum. Ekmeği kestim ama hala kiloyu veremiyorum. Arkadaşlara anlatıyorum. Ekmeği kesmen bir şey değiştirmez. Eğer aldığın kalori yaktığın kaloriden hala fazlaysa sen kilo almaya devam edeceksin. Ekmeği kesmen hiçbir şeyi değiştirmez. Nasıl hocam, şimdi ekmek kilo aldırmıyor mu? Canan Karatay diyor ki ekmeği keserseniz kilo verirsiniz. Ekmek kötüdür, ekmek hastalık yaratır, ekmek zehirdir, ekmek yemeyin. Dostlar, şimdi ekmek bu işin suçlusu değil. Ekmeğin yaptığı şey şudur. Ekmek hızlı sindirilir, kandaki şekeri çabuk yükseltir. Vücut pankreastan insülin salgılar ve kandaki şekeri alır. Kandaki şekeri aldığı zaman siz tekrar acıkırsınız. Tekrar ekmek yersiniz. Ekmek aynı şeyleri tekrar yapar, tekrar acıkırsınız derken böyle bir kısır döngüye girersiniz. Ama ekmeğe zehir demek yanlış olur. Sizin tükettiğiniz miktar ekmeği zehir haline getirir. Bu birçok besinde de böyledir. Tatlılar falan da böyledir. Asla baklava yemeyin, asla künefe yemeyin. Bunların da belli bir miktarını tüketebilirsiniz ama aştığınız zaman belli bir miktarı o zaman zehir haline gelebiliyor. Ba- biraz önce bahsettim. Günde mesela yarım ekmek, bir ekmek yiyorsanız bir sıkıntı yok. Çünkü genelde insanların, Türkiye'deki insanlar günde iki üç ekmek yiyor. Bir tane yiyorsanız pek bir sıkıntı yaratmayacak. Özellikle aktif bir hayat yaşıyorsanız. Ama siz üçe dörde giderseniz bu sefer ekmeği zehir haline getirirsiniz. Ama zehir haline gelmesinin sebebi şu: yediğiniz miktar, kalori. Yani aslında diyabet gibi, Şeker hastalığı gibi birçok hastalık gibi hastalıkların sebebi aslında birincil elden genetiktir. İkincisi de obezitedir, fazla yağlanmadır. Obezite de aslında bir miktar genetikle de alakalı ama ikiye ayırdım bunu. Birinci sebep genetik demiştim. Genetik şudur dostlar. Genetik yatkınlığınız varsa herhangi bir hastalığa, sallıyorum kansere yatkınlığınız var. İstediğiniz kadar iyi beslenin, istediğiniz kadar iyi spor yapın, fiziğiniz istediğiniz kadar güçlü olsun, kansere yatkın olacaksınız. Büyük ihtimalle de yakalanacaksınız. Bu sizin genetiğinizde var. Bunun dışında hat şeyden gidelim ya, diyabet üzerinden gidelim, şeker hastalığı üzerinden gidelim. Söylediğim gibi eğer genetik yatkınlığınız varsa ister istemez istediğiniz kadar iyi beslenin, istediğiniz kadar spor yapın, yakalanma olasılığınız çok yüksek. Hani düşürebilirsiniz sağlıklı beslenerek, iyi spor yaparak, yağ oranınızı düşük koruyarak, obez olmayarak bunun olasılığını düşürebilirsiniz. Ama her zaman normal genetik yatkınlığı olmayan bir insandan daha fazla yatkınlığınız olacak obeziteye ve şeker hastalığına, eğer genetik yatkınlığınız varsa. İkinci olay da neydi? Yağ oranı, obezite. Dostlar, eğer hastalığa zaten yatkınlığınız varsa bir de obez olursanız kesin yakalanacaksınız. Ama yatkınlığınız yoksa ve obez olursanız, çok fazla yağlanırsanız genetik yatkınlığınız olmasa bile yakalanma oranınız yüksek. Zaten vakalara bakarsanız, şeker hastalığı vakalarına bakarsanız, obez insanların vakalarına bakarsanız ailelerine, dedelerine, nenelerine, annelerine bakın, onlar da obez. Onlar da şeker hastası, onlar da diyabet. O yüzden hani ekmek zararlıdır diyemezsiniz. Hatta şöyle şeyler de var. Adam çok fazla kiloludur, obezdir ama hastalığı yoktur, şeker hastası değildir veya herhangi bir hastalığı, kanser falan yoktur. İşte bu da genetik yatkınlıktan. Annesi babası yüz elliye kadar yaşamış anasını satayım. Adam baklava yese, yağ içse hiçbir şey değişmiyor. Sağlıklı hala. Ama obez. İşte bu da başka hastalıklara sebep olabilir. Yani Canan Karatay'ın burada ekmek zehir demesi biraz daha olaya at gözlüğüyle bakmak oluyor. Ama şunu baz aldığını düşünüyorum Canan Karatay'ın. E, ülkemizde çok fazla ekmek tüketildiği için çok fazla tüketilmesinden kaynaklı ekmek zehir haline geliyor. Hani bu konuda Canan Karatay'a hak verebilirim. İlla ki yani aynı fikirde olmayacağım, onu ezeceğim, onu çürüteceğim falan olayı değil. Bu konuda haklılık payı var. Ekmeğin tüketilme miktarı önemli. Ekmek zehirdir diyor. Ondan sonra lahmacun yiyor ve diyor ki buradaki ekmek miktarı çok az. Yani kastettiği şey şu. Miktar aslında önemli. Hiç olmazsa bu konuda evet hak verebilirim. Miktar önemli. Eğer hastalık konusunda da böyle çok fazla ekmek tüketirseniz bu söylediğim gibi bu kan şekerindeki düşme yükselme olayını sağlayacak ve daha fazla yiyeceksiniz. Tek başına ekmek önemli değil. Günde dört ekmek yerseniz bile bir sıkıntı olmayacak. Ekmeğin yanında ne yiyorsunuz? Ekmeğin arasına ne koyuyorsunuz? Veya kahvaltıda ekmeğin yanında ne var? Peynir, zeytin, bal, Sucuklu yumurta anasını satayım. Hani ekmek yiyorsunuz ama yanında ne yediğiniz de önemli. Aldığınız kalori miktarı önemli. Siz eğer günlük kalori ihtiyacınız iki bin ise ve siz iki bin kalori ekmek tüketiyorsanız size kilo aldırmayacak, obez haline getirmeyecek. Bundan kaynaklı obez olmadığınız için hastalığa yatkınlığınız da o kadar yüksek olmayacak. Sizin günlük aldığınız kalori miktarı önemli. Arkadaş bana demişti ya, işte hocam ekmeği kestim kilo veremiyorum. Önemli olan o değil. Ekmek yediğin veya avokado yediğin önemli değil. Sağlıklı sağlıksız önemli değil. Kilo vermek istiyorsan olayın matematiğine bakacaksın. Yediğin kalori yaktığın kaloriden az olacak. O zaman kilo verirsin. Bu dengeyi sağlaman gerekiyor. Aldığın kalori yaktığın kalori. Bu dengeyi sağladığın zaman kilo da verirsin, kilo da alırsın, kilonu da korursun. Yediğin besinin önemi yok. Aldığın kalorinin, enerjinin önemi var. Sağlık konusuna girersek yediğin besinin önemi var. İşte diyabet olayları falan, evet basit şekerlerden kaynaklı. Ama burada da miktar önemli. Ekmek yediniz, bu kan şekerini yükseltti. İkinciyi yerseniz üç, dört, beş derken bu sefer ne olur? Kilo alırsınız, yağlanırsınız, obeziteye gidersiniz. Bunun sebebi de yediğiniz kalori yaktığınız kaloriden fazla. Bundan kaynaklı. Obeziteye gittiniz, ne oldu? Yağ oranınız fazla olduğu için daha yatkın hale geldiniz diyabete, işte şeker hastalığına. Zaten tip bir diyabet nedir? Pankreasınız yeterince insülin üretmez. Yeterince insülin üretmezse ne olur? Siz bir de çok fazla karbonhidrat tüketiyorsanız ne olur? Kandaki şekerin tamamını, çoğunu çekemezsiniz hücrelere ve kanda kalır o şeker. Tip iki diyabet de şu dostlar, genelde bu ilerleyen süreçlerde, yaşlanmaya yakın süreçlerde olur. Siz sürekli basit karbonhidrat tüketiyorsanız, sürekli insülini çıkartıp yükseltiyorsanız bunun sıkıntısı şu olacak. Belli bir yerden sonra hücrelerdeki insülin hassasiyeti azalacak. Yani normalde bir tane glikozu bir tane insülin hücrenin içine koyarken artık bir tane insülin yetmeyecek. Üç tane insülin bir tane glikozu anca hücrenin içerisine sokabilecek. Yani bu da ne olacak? Pankreasın çok fazla insülin üretmesine yol açacak ve bu zamanla sürekli artacak. Artık üç değil de dört gerekecek. dört değil de beş gerekecek. beş değil altı gerekecek. E bir yerden sonra artık pankreasın gücü yetmeyecek zaten. Yeterince insülini kanın içerisine alamayacak ve hücrenin içerisine alamayacak ve kanda sürekli hala basit şeker, glikoz dolaşmaya devam edecek. Kan şekeriniz sürekli yüksek olacak. Bu da sizi sağlık sıkıntılarına götürecek tabii ki. Yani olay bundan ibaret. Birinci tip bir diyabette genelde genetik önemli. Pankreas yeterince insülin salgılamaz. Genetik yatkınlık burada çok büyük. İkincisinde de genetik yatkınlık var ama sürekli karbonhidrat tüketmek, basit şeker tüketmek ve çok fazla tüketmek tip iki diyabette daha fazla yatkınlık ortaya çıkarıyor.
Yani olay bundan ibaret. Genelde olay miktarla alakalı ve genetikle alakalı. Genetiğiniz yatkın değilse ve çok fazla sürekli basit şeker, karbonhidrat, ekmek, tatlı yemiyorsanız, ortalama bir miktar yiyorsanız bu sizi hastalığa götürmez. Ve kalori kontrolü yapıyorsanız, aldığınız kalori, yaktığınız kalori, bu da sizi obeziteye götürmez ve kilo kontrolünü sağlayabilirsiniz. Olay sizde bitiyor. Yani tükettiğiniz miktar yediğiniz besini zehir haline getirir. Genetik yatkınlığınız varsa hastalığa yakalanmanız yüksek olur. Genetik yatkınlığınız varsa, bunu biliyorsanız bunu geciktirebilirsiniz. Kontrollü besin alımıyla, kontrollü antrenman yapımıyla. Genetik yatkınlığınız yoksa ve abartılı bir şekilde yemiyorsanız karbonhidratı, insülini sürekli yukarı çıkıp alçaltmıyorsanız yine hastalığa yakalanma riskiniz düşecek. O yüzden bir besine zehir demek yanlış olur. Bir besin sizi hasta ediyor demek yanlış olur. Bir besin sizi obez yapıyor demek yanlış olur. Bu besini nasıl tükettiğiniz, ne kadar tükettiğiniz sizin elinizde ve siz bu besini ya zehir haline ya da faydalı bir hale getirebilirsiniz. Ekmeğin faydalı olduğu yerler de var. Eğer siz mükemmel bir atletseniz, çok sert bir idmandan çıktıysanız vücut olabildiğince hızlı bir şekilde kaslardaki glikojen deposunu doldurmak isteyecek. Bunu da basit şekerlerden, ekmekten, tatlılardan sağlayabilirsiniz. Yani faydalı olduğu yerler de var. Kullanım olayı sizde kalmış. Faydalı mı zararlı mı olacağını siz belirleyeceksiniz. Umarım bu konuda yeterince iyi bir açık bir cevap verebilmişimdir. Kilo vermek istiyorsanız kalori dengesine bakacaksınız. Kilo almak istiyorsanız tekrar kalori dengesi, kiloyu korumak istiyorsanız tekrar kalori dengesi. Bütün olay bundan ibaret. Hastalık olayı da söylediğim gibi birinci elden genetik, en önemli olay bu. İkincisi de yediğiniz miktar. Ne yiyorsanız bunun miktarı önemli. Yağ oranınızı korumanız önemli. Obez olmamanız önemli. Sağlık konusunda da. Umarım yeterince açık cevap verebilmişimdir. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Buna benzer daha fazla video görmek istiyorsanız videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, ibofesyonel fitness kanalına abone olmayı, İbofesör'ü Instagram'dan takip etmeyi, beni desteklemeyi unutmayın. Ve şunu da unutmayın, ben sizler için buradayım ve sizler boom seçilmiş kişilersiniz.